Merhaba, ben Ege Mestanoğlu. Bugün birlikte İngilizce öğrenme serüvenimin birinci videosundan merhaba. Bu İngilizce öğrenme serüvenimin birinci videosundan yapacaklarım, benim bir tane Duolingo uygulamam var. Süper Duolingo kullanıyorum. Ondan dolayısıyla o Duolingo'mda bir ünite bitirmeye çalışsam bitmeyecek büyük ihtimalle. Yarım da bırakabilirim. Hiçbir fikrim yok. Ve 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 bir tane videom var. Ee, bir tane kanaldan. Hemen göstereyim. İngilizce. Tam okuyamadım. Böyle göstereyim. Part ikisini. Evet. Haydi ben bu videoyu izleyip ve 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 kelimeleri not aldıktan sonra bir tane aldım. Sonra size söz vermiştim. Serüvenimde bana destek olun diye. Destek olun. Haydi şu anda ben bu videoyu izleyeceğim. Artık yazarı. Türkçe katiyen yok. Bilmediğim İngilizce kelimelerimi yazıp ondan sonra onları Google Translate miydi? Sevir, çevireceğim. <laughs> Evet. Haydi ben videoyu izliyorum. Geçelim. Piu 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 piu. Ve sayfam bitti. Şu anda kaç tane kelimem var olduğunu saymadım. Sayfam doldu. Bir tane boş defter alıp geliyorum. Bir zamanlar Erasmus çalışmaya başlamıştım. O Erasmus çalıştığım defterde İngilizce şeyler vardı. Öznedir, şeydir. O defterden devam edeceğim. Defterimi açtım. Kalemimi aldım. Yazıp geliyorum. Bir de şey diyorlardı, yazıp geliyorum dedim. Yazamadım. İngilizceye maruz kalmanız gerekiyor veya benzeri. Maruz kalmanız gerekiyor dile. Çoğunlukla o dil konuşmanız ve o dille maruz, hep aynı işte, hep maruz kalma, maruz kalma. Ben de yazarken İngilizce müzik açıyorum. Everything Has Channel Cover diye bir şey açtım. Evet, ben müziğimi dinlerken yazarken hemen hemen geliyorum.
Yazılarımı yazdım. Renklendirmeli, renklendirmeli kalem arıyorum. Yeşil arayayım, mor arayayım. Şu iki rengi aradım. Çünkü hepsini kurşun kalemle yazacağımdan dolayı sırya sade kalacak ve belli olmayacaktı. Ondan dolayı sırla renklendirmeye karar aldım. Haydi renklendirelim.
My name is Pink and I'm really glad to meet you.
Renklendirmeye başladım. Yazılar gitmeye başladı. Kısacası boşa uğraştım. Aynılarını şimdi tükenmezle yazdım. Ben niye hiçbir zaman tükenmezle yazmıyordum? Şu anda tükenmezi vardım ve tükenmezle yazıyorum. Çok sinirliyim. Neydi? Angry. Upset. Upset. I am feel upset. <laughs> Haydi ben yazayım. Hızlandırılmış video koymayacağım bu sefer. Haydi araştırmaya geçelim. Ben tükenmez yazıyla yazdım. Çok kağıt var. Tamam. Şimdi ben bu kağıtları ziyan etmiyorum. Arkaları boş. Bu kelimeleri yazma çalışmasını yapacağım. Şimdilik buraya koyarım. Şu andaki aşamamız renklendirme. İnşallah gene batmaz. Evet. Batmayacağını umuyorum. Lütfen batmasın. Evet. Çok enerjik. Evet. Seviyemizi açalım. Renklendirmesem mi diye düşündüm. Ama çok sade duruyor. Siyahla yap. Siyah gidemez. Bir bakayım. Tam benlik bir renk var mı? Şimdi var. Arkaya geçiriyor bunlar. Bilmiyorum ne yapsam, ne yapmasam. Şu, şu iki renkle mi yapsam diye düşündüm. Bir de belki bu olsun. Gri, yeşil ve mavi. Bunların hepsi şimdi. Haydi. Oh. Renklendirme aşamasına geçelim.
You do. You should probably know who you're talking to. I hope that you're ready for the show. You ain't even need a ticket, yeah, it's free, cause I know you wanna see this. In and out of my mind, you be weak.
Renklendirdim. Şimdi de çeviri aşamasına geçiyoruz. Huhu.
Good love.
Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая.
Evet. Sevilden sevildim. Şimdilik YouTube kanalından izledim, yazdım, sevildim. Ve bu kelimeler yanında dururken ben de Duolingo'ya başlıyorum. Duolingo'ya başlıyorum derken de ben de bilmiyorum. Başlarken derken de birazdan başlayacağım. Şu anda yemek yemeye gidiyorum. Saat akşam suları on altı buçuk. Altı buçuk. On altı buçuk biraz şey geldi. Hadi ben gittim. Boş konuşmak istemiyorum. Haydi ben kaçar. Gene ben geldim. Evet. Şimdi Duolingo'dan devam ediyoruz. Duolingo'da tamı tamına kaç dakika harcadığımı tablet zaten gösteriyor. Ona göre ne kadar yaptığımı gösterecek. Ama hepsini hızlandırılmış video olarak gösteremeyeceğim. Çünkü telefonumun hafızası dolmak üzere. Daha kendime atacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Tabletimi siliyorum. Niye? Çünkü ısınmasın. Ve parmak izlerim belli oluyor. Yok yok. Haydi. Devam edelim. Duolingo'da. Duolingo'da ikinci kısım sekizinci ünitesinin yarısına gelmeye yakınım. Yarısına gelsem kafidir. Ve ligde birinciyim. Şu benim. Şu benim. Aha. Neyse fazla şey yapmıyorum. Ben dersime döneyim. Haydi devam. Yarım ünite yaparım dediğim o ünite bitirdim.
Haydi bugün kaç dakika, kaç saat İngilizce yaptığıma bakıyorum. Duolingo bir saat on iki dakika çalışmışsın. Evet. Ee, ne desem? Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim İngilizce öğrenme serüvenime katıldığınız için de bana destek çıkarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.